Başladım lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi. Bugün yeni güncellemeye bakacağız. Bu arada yine bir değişik seviye atladım. İsmimi değiştirdim. 23.123. Aslında ben daha önceden çekecektim bu videoyu. Ama bir aksilikle tekrardan çekmek zorunda kaldım. Çünkü dün ne yaşandıysa aynısı yaşandı arkadaşlar. Benden çok ses gidiyor. Yani bağırsak sesi. O yüzden ses kökten kapattım. Görmüş olduğunuz gibi videoya geçmeden önce bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni karakterimize vatan millete hayırlı uğurlu olsun. İnşallah abim. Jajang böyle görmüş olduğunuz gibi yeni karakterimiz paylaşacağız bu arada. Ultra efsanevi karakterimiz var. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Bu şekilde. ERDEM Çevik değil bu arada, dur. İsmi değiştirdim YouTube. Artık Colt da var. YouTube içeriğinde şimdi gelelim. Bakalım güncellemeye ve oynayalım. Şimdi ilk kupa yoluna bakalım. Kupa yolunda artık daha çok efsanevi sadece görüyoruz. Şöyle nereye gittik efsanevi kupalar yani. Rastgele, Stargate falan. Burada 30.000 olunca da yani geliyor. Burada 28 binde de efsane var ya, her türlü efsane oluyor arkadaşlar. Şimdilik gelin ben neredeyim? Ben Allah burada normalde güç puanı mı neyse öyle bir şey vardı. Yok. Kredi var, 75-50 kredi filan. Keşke bugünü bekleseydim, efsanevi beleş oluyordu. Ama yine de bir sonraki hedefimiz ise 25.000 şeyle efsane sergisi alacağız. Şu an 120 23 gündeyiz. Nokta var. Ama olsun. Arkadaşlar bu arada yeni indirimler geldi. Supercell bize bir iyilik yapmak istedi. Bilmiyorum tek Türkiye'de mi var? Ekonomik sıkıntı çeken ülkelerde mi var? Bilmiyorum ama bazı oyuncularda tabii ki daha pahalanmış olabilir. Arkadaşlar ben de 2000 taş 1900 lira, 30 elmas'ta 60 lira ve Pro Pass'ta 720 liraya kadar düştü. Sezon kupa kutuları geldi. Küçükten büyüğe kadar. 200 elmasınız varsa sezon kupa kutusu açabilirsiniz. Ultra kupa kutusu, omega kupa kutusu falan. Brawl Pass değişikliği şöyle baktığımız zaman 90 lira, 290 lira olmuş Brawl Pass. Normalde 200 lira bu ama bana indirimli 90 lira geldi. Almayacağım ben. Kalsın bu. Arkadaşlar ve yeni şeyler buradan istediğiniz kadar seviyesi açabilirsiniz. Görevleri tamamlayarak. Kayıt seviyesinde ise destansı gelebilir miyim bilmiyorum ama ben elmas 4'teyim. 4 mü bilmiyorum. Destansiye geçeceğim. 580 ve şimdi tüm her şeyi tanıttığıma göre geçelim bakalım maçımıza arkadaşlar. Evet. Zaten herkes girmiştir oyuna. Tek hesaplaşmada bu şekilde. Herkes var maşallah. Diyelim. Abi şu geldi var ya. Git lan git lan git lan. Tamam. Lan lan lan. Şimdi hemen. Arkadaşlar bu arada bana bir tane kaydedici söylerseniz iyi olur, önerin. Bir CapCut'tan başka bir edit uygulaması önerebilir misiniz ya? Çok şey istiyorum ama.
Ben de oradayım yalnız. Hop. Oha. Çok iyi kurtuldum he. Çatamadı bile. Ama bunlar bot olduğu için. Bu gerçi bot falan değil yani. Ortalama bir seviyede oyuncular. Tamam, botmuş tamam. Abicim izin ver, izin ver. Bir tane daha vursa ölüyorum bu arada. Mükemmel bir şekilde birinciliğimizi kaptık. Bu arada bu bütün bu 10 rütbe altındaki oyuncuları kasıyorum. Juju'yu, Belle'yi, Verde'yi, Moe'yi hep 10 rütbe yaptık. Ve sadece geriye bunlar kaldı arkadaşlar. Lumi'de sıkıntı yaşayacağız. Net. O net yani. Mimpur'da bir sıkıntı yaşarız. Tara ve Jajong zaten kolay. Jajong hatta ben bu videoda bile yapabilirim ama tabii 14 dakikayı bile zar zor indiriyor tablet. Aslında indirir ama zaman alır diye kısa çekiyorum. İyi bir cihaz alınırsa şey yaparız. Bakarız yani. Ne kadar iyi bir cihaz alırsak o kadar iyi de oynayabiliriz açıkçası. Oğlum sakın sakın sakın. Aman aman aman. Tamam. Oğlum. Gel gel. Sen artık halleder Frank. Lan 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 lan. Takıldım valla. Gel gel gel. Nece konuşuyorsun sen? Aa! Öldüm arkadaşlar, iyi mi? Şimdi 12 kupa buradan. Ama ben 4-5 günde bu kadar çok oynarsam 25 bin değil 26.500'e kadar gelirim yani. O kadar net. Bu arada Hepsi 100 kupalık. Ben burayı atlarım bundan 24 bine bile veririm. Kolay ama. Kolay arkadaşlar böyle. Bak 9 dakika ne oldu ya? Abi, al işte ya. İki maç daha atarız. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İki maç daha atarız. Maalesef yani ben de 5-6 maç atabilmeyi çok isterim ama isterseniz hiç editlemeyeyim, öyle atayım yani. Ama editlemezsek de kötü olur yani. Zaten bayağı bir şey eksik. Gel. Yavaş yavaş arkadaşlar, ilk bir hayalimiz 100 abone olsun. 50 abone olunca zaten yayınımı açacağım. Gel sen de. Çok iyi. Bundan sonra böyle aksilikler olunca yani mesela benden çok benim sesimden çok oyun sesini duyduğunuz için birazcık o video hayal kırıklığı oldu. Bundan sonra böyle sessiz şeyler yapacağım. Ve arkadaşlar videonun sonu, beğenip abone olmayı da unutmayın. Kulübümüz de açıldı. Ne kadar hesabım varsa getirdim arkadaşlar. Böyle hepsi başkan yardımcısı. Bu başkan. 3-4 tane hesabım vardı. Hepsini getirdim. Zaten bir Beşiktaş'ı bir de Erdoğan'ı oynuyor. Diğerleri önde yedek. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.